En son T N T yapmıştım. Şimdi onu deneyeceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Umarım her şeyi doğru yapmışımdır. Şimdi bu köye bir saldırı yapalım. Hücum edelim. Kulelerini yıkmaya çalışacağım. Biraz kötü gitti arkadaşlar. Gönderelim. Bazılarını açayım. Şöyle. Hiçbir köylü evine değmiyordu arkadaşlar. Bu videoyu da arkadaşlar burada kesiyorum. Devamını kanalımdan bakabilirsiniz. Kısa video çekiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.